Şu günlerde yeterli ve dengeli beslenmenin sağlık açısından önemi çok büyük. Genellikle yaz aylarında dikkat edilmeye başlanan kilo kontrolü bu aylarda yerini ihmalkarlığa bırakıyor. Birçok insan kalın giysiler içerisinde kilolarını daha rahat saklayabileceklerini düşünerek sağlıklı beslenme alışkanlıklarından maalesef uzaklaşıyor. Hem hastalıklardan korunmak hem de sağlıklı beslenip bedenin küçülmesi için sonbahar ve kış aylarında listemizdeki on besinin mutlaka tüketilmesi gerekiyor. Gelin şimdi listemizdeki bu sağlıklı besinlere ve faydalarına bir göz atalım. Antioksidan gücü vardır. C vitamini ve kalsiyum açısından zengindir. Bir dahaki sefere elma yerken süper sağlıklı bir besin yediğinizi unutmayın ve keyfini çıkarın. Tatlı patates. Her evde bulunması gereken bir besindir. A vitamini açısından zengin olduğu için cildi gençleştirir, bağışıklık sistemini güçlendirir. Havuç. Bu tür köklü sebzelerle bu kış çok güzel çorbalar yapabilirsiniz. Havuç tatlı bir besindir ve son derece sizin sağlıklı kalmanızı sağlayacak yegane besindir. Turp yaprağı. Turp çok fantastik ve lezzetli bir sebzedir. Peki yaprağının da yendiğini biliyor muydunuz? İçerdiği beta karoten, C, E, B altı, B dokuz vitaminleri ile kalsiyum açısından çok iyi bir sebzedir. Turp yapraklarının yaşlanmayı yavaşlatıcı bir etkisi de vardır. Bal kabağı. Bal kabağı olmadan sağlıklı kış besinleri listesi olamaz. Her çeşit vitamin açısından zengin olmasının yanı sıra özellikle A vitamini deposudur. Bal kabağı çok sağlıklıdır ve kış ayları boyunca sizi soğuktan koruyacak her çeşit minerali barındırır. Domates. Domates her ne kadar yaz mevsimi sebzesi ise de kışın sıcacık bir domates çorbasına dondurucuya attığınız domatesleri kışın kullanmanız. Domates kalp hastalıkları riskini azaltır. Şalgam, C vitamini ile dolu köklü bir bitkidir. Sadece kışın değil her mevsim yemeniz gereken bir besindir. Her çeşit kanser riskini azaltır ve son derece lezzetlidir. Brüksel lahanası bağışıklık sistemini güçlendirir. Demir potasyum deposudur ve kemiklerinizin sağlığı için gerekli olan K vitamini bulundurur. Nar. Çocukların sevgilisi antioksidan dolu bu meyveyi kış boyunca tüketirseniz cildiniz tazelenir. Nar tüketen kişiler vücutlarının ihtiyacı olan tüm vitaminleri nardan aldıkları için bağışıklık sistemleri güçlenir. Daha sağlıklı insanlar olurlar.
Yoğurt ve kefir. Florayı güçlendirerek gastrointestinal sistem enfeksiyonlarına karşı direnç oluşturur. İmmün fonksiyonlara destek verir. Antitümör özellikler gösterir. Bal. Kahvaltıda bir tatlı kaşığı bal veya ballı limonlu ılık çaylar rahatlatıcı etki gösterir. Genel olarak balın yaklaşık yüzde seksen ikisi fruktoz ve glikoz şekerlerinden, yüzde on yedi nokta ikisi sudan meydana gelir. Enerji veriminin dışında karasal iklime sahip ve gün içi ısı farkının fazla olduğu bölgelerde soğuğa ve soğuk algınlığına karşı ağız, boğaz ve bronşlardaki rahatsızlıklarda ve enfeksiyonlarda doğal bir ilaç olarak kullanılmaktadır. Bu özellikler balın antimikrobiyal etkisinin yanı sıra baldaki fruktozun doku ve kasları yumuşatıcı ve gevşetici özelliğinden kaynaklanmaktadır. Balın yaraların ve enfeksiyonların iyileşmesini sağlamak için kullanımı önerilmiştir. Ayrıca kahvaltıda mutlaka süt, peynir ve yumurtadan herhangi birini ya da ikisini bulundurun.